Şu an bir karaciğer tümöründe TAKE işlemi yapacağız. Yani karaciğer içerisine girerek karaciğerde besleyen, özellikle tümörü besleyen damarların içerisine partiküller ve kemoterapik maddelerin birleşimi olan maddeyi vererek çok daha fazla miktarda kemoterapi etkisi oluşmasını ve tıkayıcı etkisi oluşmasını sağlamaya çalışacağız. Burada en önemli şeylerden bir tanesi aslında TAKE'den ziyade yakma tedavilerini yapabilmek. Bunun için de erken tanı, karaciğer tümörlerinin ve aslında diğer tümörlerin de erken tanınması çok önemli. Böylece ablasyon gibi yöntemlerle tümörü tamamen yok etmek mümkün olabiliyor. TAKE gibi işlemler ise daha çok palyatif işlemler, yani tümörü saklamak amaçlı olan işlemler.